Sen gittiğin günden beri öyle hasretim sana bir bilsen. Sazımda türkü gibisin içimde. Gece olunca çöküyor hüzünlerim. Aklımdan çıkmıyor o güzel yüzün. Sana söyleyeceğim son bir sözüm, yere düşmeden tut ellerimi. Şu fani dünyada bir tek seni sevdim. Bir tek sana yandı bu gönlüm. Bir tek sensin derdimin dermanı. Aşkından deli divane olmuşum. Gözyaşlarım yere düşmeden tut ellerimden. Seni gördüğüm günden beri aklım fikrim hep sende kaldı. Bir tek sen varsın kalbimde sakladığım. Bir tek sen varsın şu gönlümde. Dilimde duam, kalbimde mührümdün. Seni öyle çok sevdim ki bir yağmur tanesi düşse saçlarının her bir teline, seni onlardan bile kıskanırdım. Sen gittiğin günden beri bir avuç toprak, bir avuç toprak attım mezar taşına. Aklımı yitirdim en sonunda. Adını sayıkladım durdum köşe başlarında. Ne ismin kalmış ne de cismin. Bir tek sazımın türküsü çalar bu şehrin sokaklarında. Sen yoksan eğer ben neyleyim bu hayatı?